Değerli öğrenci adaylarımız, TeachWrite Eğitim Passion platformunu kullanarak bir sürü öğrencimiz ister iş dünyasından, ister bağımsız kullanıcılar veya okul öğrencileri İngilizceye yaşam tarzı yapmalarını başardılar. Tam da programın yıl dönümünde programı herkesin kullanımına açmak istedik. Sizin de İngilizce serüveninizde ister başlangıç, ister zaten İngilizce biliyorsanız ancak farklı bir lige gitmek istiyorsanız ve İngilizce etkinliğinizi çoğaltmak istiyorsanız bu program size nasıl rehberlik edeceğini gelin hep beraber göz atalım. Program basit bir kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi çok basit bir arayüzü var. Burada baktığınız gibi çok güzel bir yol haritası var. Yani İngilizce yolculuğunuzda size ışık tutacak. Sıfırdan diyelim ki İngilizce Cambridge standartlarına göre K E T dediğimiz veya Key dediğimiz başlangıç İngilizcesinden ta çok ileri seviyedeki İngilizce işte sunum veya akademik anlamda başarınızı göstermeniz adına burada çalışmalar bulabileceksiniz. Gördüğünüz gibi burada mesela temelden tutun, yani sıfırdan başlıyorsanız bayağı güzel materyaller göreceksiniz. Bu materyaller çok basit. Diyelim ki bir P D F, bir konu anlatımı var. Bu konu anlatımının yanı sıra testleri görüyorsunuz. İşte diyelim ki buradaki testlere geçiyorsunuz ve testlerde güzel bir feedback sistemi var. Bu testler ayrıca mevcut sisteme üye olan öğrencilerimizle de atanabiliyor. Reading var, A bir, A iki, B bir vesaire yanı sıra iş İngilizcesi vardır. Çok iyi bir şekilde seviyenizi ölçme imkanınız vardır ve bunu periyodik de yapabilirsiniz. Placement seviye testi bir ve iki. Progress testlerimiz çok zengin bir şekilde iş dünyası ve beginner'dan ta advance'e kadar testleri oluşuyor. Hatta isterseniz ben onların konu başlıklarını da size göstereyim. Bu testler oldukça çeşitli sanayi ve mesleğe de hitap ediyor. Çünkü diyelim ki işte insan kaynakları, tıp sektöründe, havacılık sektöründe veya pazarlamada olan arkadaşlar bunu etkin kullanabiliyor ve mesleklerine göre daha motive edici çalışmalarla çalışma imkanları buluyorlar. Mesela speaking konusuna da değinmek istedim. Speaking konusunda siz kendi ses kayıtlarınızı buraya yüklüyorsunuz. Diyelim ki bir tane konu seçelim. Bu karakterle ilgili bir iki üç dakikalık konuşmayı yapıyorsunuz. Sisteme yükledikten sonra sistemde bunu raporlamasını öğretmenler görebiliyor ve size bununla ilgili fluency, vocabulary, grammar, communication, tone, pronunciation gibi alanlarda feedback sağlıyor ve sistemde hangi çalışmalar üzerinde durursanız bu hatalarınızı düzeltebileceğinizi gösteriyor. Dediğim gibi bu ilk sistem diyebilirim. Yani hatalarınızla öğrenme Olarak yani sizi cesaretlendiriyor. Hata yapmanız oldukça makuldür. Yani şey değildir. Burada illaki böyle sıfır hatayla çalışmanızı zaten mü- mümkün değil. Burada hatalarınızdan öğrenme imkanını sağlamak adına bazı sistemler geliştirdik. Mesela diyelim ki progress testlerde, demin gösterdiğim progress testlerde bir öğrencimizin işte nerelerde yanlış yaptığını yeşil ve kırmızı olarak görebiliyoruz ve ayrıca bunları tekrardan yapma imkanınız var ve bu, bu imkan sizi daha fazla öğrenmeye yöneltecektir.
Eğer İngilizce ertelediğiniz konulardan biri ise veya olduğunuz seviyede memnun değilseniz, sıfırdan başlamak istiyorsanız bu programı güvenle kullanmanızı tavsiye ederim. Ben ve ekibim sizin gelişiminiz için bu süreçte yanınızda olacağız. Peki, şimdiden değişime hoş geldin diyoruz. Görüşmek üzere.